Ne olur çocuğuma bir şey olmaz.
Anne. Anne. Anne Güçlü nerede? Güçlü nerede anne?
Ne olur oğlumu koru. Allah'ım ne olur çocuğumu bana bağışla. Yalvarırım Allah'ım çocuğumu bana bağışla.
Anne Güçlü nerede?
Savaş ameliyatta biliyor musun? Benim yavruma ne oldu Savaş? Bize ne oldu? Benim yavrum kime ne yaptı Savaş?
Tamam iyi olacak. İyileşecek. İyileşecek, sana söz veriyorum iyi olacak. Tamam, sakin ol, şimdi iyi olacak.
Benim oğlum kızın hayatını kurtarmış. Yürüye yürüye, yaralı yaralı ambulansa kendi haber vermiş Savaş. O kızın hayatını kurtarmış.
Kimi kurtarmış?
Komiser kız yok mu Savaş? Onu kurtarmış işte.
Burcu da mı yaralı? Kağıtlar için. Ben, ben, ben dedim. Git, git bak dedim. Benim yüzümden.
Savaş, ne olur çocuğuma bir şey olmasın. Savaş kardeşini kurtar ne olur. Çocuğum.
Selma?
Ha, efendim. Ay suyu mu bitmiş, ben dalmışım ya.
Yok yok, orada.
Ay kusura bakma ya.
Sen ne zaman kalktın?
Hiç uyumadım ki.
Senin huzurunu kaçırmadığım kalmıştı, onu da yaptım.
Benim de ne huzurum vardı ya. Meryem, ben dün gece sana biz aptalız dedim ya. Bak artık biz aptal olmayalım, tamam mı? Sen git her şeyi anlat şunları şeye. Savaş Sargun'a anlat her şeyi bir bir.
İşte o zaman felaket olur.
Ya niye? Babanı da aldırdı yerine. Seni de korur.
Savaş Sargun ne yapar o zaman bilmiyorum ama sadece benim değil herkesin felaketi olur, anlamıyor musun?
Yani öldürse yeri tabii.
Allah korusun.
İyi cezaevi. Allah korusun, Allah düşmanımın başına vermesin. Yok kız haklısın vallahi olmaz. Yazık adamcağıza zaten acıların en büyüğünü yaşamış. Bir de mapuslara mı düşsün?
Unut sana anlattıklarımı. Tamam mı?
Ama eğer senin canın yanarsa, sana bir şey olacak olursa ben gider her şeyi tek tek anlatırım ona göre.
Yapma. Yapmayacağına söz ver bana lütfen.
Vermem. Sana bir şey olursa o adam bunun hesabını verecek.
Annem sana çilekli pasta gönderecekmiş.
Gözümüzü açmışız. Nasılız bakalım?
Hiçbir şey hatırlamıyorum. Ne oldu bana?
Başınıza darbe almışsınız.
Ne darbesi ya?
Polis arkadaşlar dışarıda. Onlar anlatırlar size.
Nasıl geldim ben buraya?
Arkadaşınız ambulansı aramış.
Kim?
Vurulan şahıs.
Ne oluyor ya? Kim vuruldu?
Ee, Güçlüydü ismi galiba.
En son hatırladığı şey ne?
Vallahi maalesef kafasına aldığı darbeden sonrası yok.
Peki hafızası yerine gelir mi? Yani unuttuğu yerleri tekrar hatırlar mı?
Onun için bir şey söyleyemeyiz. Siz pek iyi görünmüyorsunuz.
Yok bir şey miyim ben?
Ateşiniz var gibi biraz.
Nasıl vurdurdun kendini? Aptal mısın sen?
Bir de hep kötü yerlerde buluşuyoruz diyorsun. Çok iyi oldu ya bu yeni ortam. İçimiz açıldı değil mi? Salak. Ben senin hep yaralı halinle uğraşmak zorunda mıyım? Bir atlamasana her şeye. Bir adam gibi dursana durduğun yerde. Ama yok. Güçlü efendi her yerde. Sen bir uyan da. Çok kızgınım sana. Duyuyor musun? Bana bunu bir daha sakın. Ama sakın yapma. Ben dayanamam. Geçmiş olsun.
Senden çok bahsediyor.
Ben şey bir göreyim istedim. Bilmiyordum burada olduğunuzu.
İyi misin sen?
Ben bunu bize yapanın kim olduğunu bulacağım.
Siz bir iyileşin. Biz hayırlısıyla buradan çıkalım. Sonra.
Özür dilerim. Benim yüzümden.
Kendi yüzünden. O öyledir. Herkes korumaya çalışır.
Burcu. Burcu.
Buradayım. Buradayım, merak etme.
Oğlum, oğlum çok şükür. Uyandın oğlum.
Benim için mi geldin sen?
Öldün mü kaldın mı bakmaya geldim. Sen daha kendini koruyamıyorsun. Ne diye kahramanlık yapmaya çalışıyorsun?
Vurulduk. Yine mi olmadı?
Uyandığını duyunca hemen ifadeye çağırırlar. Gidip konuşayım da biraz dinlensin.
Bir geçmiş olsun demek de mi yok?
Yok. Aptal gibi niye gidiyorsun herifin peşine?
Sen dedin.
Uydurma. Ne zaman dedim?
Ya. Yerde yatıyordun. Ben iyiyim dedin. Adamın peşinden git dedin. Kağıtlar var dedin.
Ben kendim demeyeyim, sen niye beni dinliyorsun ki? Kendi aklın yok mu senin?
Sen hatırlamıyor musun?
Hayır.
Neyse ki beni unutmamışsın.
Bir dahakine daha sert vururlar da inşallah. Seni de unuturum.
Allah korusun.
Pasta için teşekkürler.
Siz gözünüzü açtınız ya. Çok şükür Allah'ıma. Oğlum. Oh, çok şükür uyandım.
Nasıl kız? Tam benlik değil mi?
<laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.